Rick, artık anlatmanın vakti gelmedi mi? Kim getirdi seni bu topraklara? Senin hikayen ne?
Bunu öğrenmek istediğine emin misin çöp adam? Bu hikayenin sonu pek mutlu bitmiyor.
Söyle Rick.
Pekala, madem çok istiyorsunuz. Her şey o geldikten sonra başladı. Yıl iki bin ondu. Her şey o gün başladı. Yatağımdaydım. Aniden korkunç bir çığlık duydum. Fırlayıp aşağı indim. O şeyi o zaman gördüm. Üç bacaklı bir yaratık sırtında insan boyutunda bir çuval taşıyordu. Peşinden koştum. O paketi geri almak istedim. Beni de kapmaya çalıştı ama elinden kaçırdı. Yine de ona yetişemedim. Tam umudumu kaybetmişken bir usta beni buldu. Beni aldı, eğitti, güçlendirdi. Yıllar sonra o yaratığı yok etmeye hazır olduğumda ve geri döndüğümde sen onu çoktan yenmiştin çöp adam. Seni aradım ama izin kaybolmuştu. En sonunda arkadaşını buldum ve o da beni sana getirdi.
Harbi mi?
Harbi.
Hay aksi, jeneratör yine gitti. Kamyon adam gel şuna bir bakalım.
Gel çöp adam!
Arkanıza bakın.
Ben koştum.
Çöp adam! Yürü çöp adam! Hadi atla arabaya. Sıkı tutun. Uçacağız şimdi.
Burası da neresi? O da ne?
Neresi burası be? Her yer kitap kokuyor. Bize yaklaşanı görüyor musun?
Kamyon adam!
Geliyorum çöp adam. Dayan.
Sağdan mı gitsem, soldan mı? Sağdan gideyim. Gel bakalım kara leke.
Hayır.
Geliyorum. Rick! Yapma!
Sizden korkmuyorum.
Teşekkürler dostum. Hmm, ben nasıl gideceğim? Bununla gidebilirim. Tuttum seni kamyon adam. Hayır.
Hepinizi kurtaracağım. Sonunda seni kullanma vakti geldi. Hadi gidelim. Uçma vakti. Geliyorum ekip. Onu bırak Sik. Al bu roketi.
Görüşürüz Ezik. Al bu baltayı.
Aa! Aa! Gel. Beni bununla durduramazsın.
Şimdi bitti işin.
Hayır.
Hayır!
Dünyanızı yok edeceğim.